Tamam. Kes. Ama rakip oralarda kalabalıksa ben çalım attıktan sonra keseceğim dersen.
Git hemen. Evet, değiş hemen.
Kaldır kıçımızı, kaldır ha. Sadece temas değil, sıçra ha.
Vallahi. Evet, değiştir hemen. Yanaş, iyi söylediğim isimler yanaş.
Pazar günü oynanan maçımız hemen hemen final niteliğindeydi. İstenmeyerek bir hatadan dolayı yediğimiz bir gol var. Bizi 2 puandan yoksun etti. Bunu Malatya'da telafi etmeye çalışacağız. O da iyi bir takım ama ben diyorum bizim takım ligin sonuna kadar bu ipi göğüsleyecek kapasitede. İnşallah oradan 3 puan alarak bunları telafi etmeye gayret edeceğiz.
Arkadaşlar son 3 maçta hak etmediğimiz sonuçlar aldık. Bu takım bu sonuçları hak etmiyor gerçekten. Son 2 maç, 3 maçta sizi sinirli kötü olmalı ama televizyondan. Takımın son 3 maçta hiç arzulamadığımız sonuçlar aldı. Bu hafta şu an lider olan Malatya Yeşilyurt deplasmanına gideceğiz. Malatya Yeşilyurt deplasmanı için takım hazırlıklarına devam ediyor. Biz de destek olmak için geldik. Moralimiz gayet yerinde. Aldığımız kötü sonuçları bu hafta Malatya Yeşilyurt deplasmanında alacağımız galibiyette unutmaya çalışacağız.
Liderlik yarışından kopmadık, kopmayacağız. İnşallah ilk yarıyı bu seriyi yakalayarak lider olarak tamamlamak istiyoruz. Tüm takımıma güveniyorum, hocalarıma güveniyorum. Bizi destekleyen taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah arzuladıkları oyunu her hafta sahada görecekler takımımızdan. Bundan hiçbir şüphem yok. Mutlu sona ulaşacağız. El birliğiyle çalışıyoruz bunun için. Teşekkürler.